Bu arada Beşiktaş Kulübü Başkanı Sayın Ahmet Nur Çebi'nin açıklamaları var.
Oyuncusu.
Kameralarımızı çeviriyoruz hemen.
Gülelim diye bunları söylüyorum. Öyle kolay işler değil bunlar. Bunlar yapılmalı. Sayın Dursun Özbek'e katılıyorum. Ama tatlı cadı gibi burnunuzu oynatarak bunların olamayacağını kamuoyunun bilmesi lazım. Ben Beşiktaş taraftarına hiç yalan söylemedim. Yalan da söylemeyeceğim. Bir şeyleri laf olsun, popülizm olsun diye de konuşmayacağım. Ama hedef doğru, ama bunların gerçekleşebilmesi için el birliği gerekiyor. Taraftar ve biz el birliğiyle bu işler olur. Söylemeyle bu işler olmuyor. Peynir gemisi maalesef sözlerle, konuşmalarla yürümüyor. Yapılması lazım ama bunu sağlıklı ve uzun bir zaman içerisinde yapmak lazım. Artı o bankaların bize verdiği destekler için hem bankalara hem o günkü bakanlara hem Sayın Cumhurbaşkanımıza her zaman teşekkür ettik. Yani gerçekten çok zor günlerde o bankalar sayesinde ayakta kaldık. Ama onlara da daha fazla artık yük olmamamız lazım. Kendimize çeki düzen vermemiz lazım. Önce evimizin önünü bir temizleyeceğiz. Ondan sonra da bankalara bize müsaade edeceğiz. Zamanlamayı iyi yapmak lazım. Hedef doğru ama yol kısa değil. Teşekkür ederim.
Sercan Dikme, Aspor. Sayın Başkan merhaba, hayırlı olsun sponsorluk anlaşması. Kombine kart, localar ve forma satışları ile ilgili beklenti düzeyiniz nasıldı, nasıl gerçekleşti? Özellikle kombine kartla ilgili taraftarın bir beklentisi var, yoğun talebi de var. Bu merak ettiğim. Bir de tabii ki sizi kolay kolay bulamıyoruz. O yüzden transferle de ilgili son durumu merak ederiz. Özellikle sol tarafla ilgili bir transfer durumu var sanırım. Çok teşekkür ederim Sayın Başkan.
Evet, zaten transfer sorusu gelmişse şaşardım. Şimdi öncelikle taraftarımıza çok teşekkür ediyorum. Beklediğimizin çok üzerinde ve kısa bir zamanda bütün arz ettiğimiz kombineler bitti. Dün gece de zaten son günüydü ve bitti. Ancak gelen talebi önümüzdeki pazartesi günü yönetim kuruluyla tekrar bir daha görüşüp bir miktar daha taraftarımızın bu isteğine Beşiktaş'ın menfaatlerini de göz önünde bulundurarak cevap verip veremeyeceğimizi değerlendireceğiz. Eğer imkan bulabilirsek belki bir iki günlüğüne daha alamayıp geç kalan kombine tercihi olan taraftara belki cevap vermeye çalışacağız. Teşekkür ediyorum. Kombinelerin yanı sıra formalarımızın da önemi ve değeri var. Dolayısıyla kombinelere verilen katkının, talebin aynı şekilde formaları olmasını da taraftarımızdan rica ediyorum. Bu cumartesi günü çok güzel bir hazırlık maçı yapacağız. Onun bilet satışları bugün başladı.
Taraftara buradan sesleniyorum. Yeni transferlerimiz var. Onları görmek değil de onların bizi görmesi, Beşiktaş taraftarını görmesi adına tribünlere davet ediyorum cumartesi günü. Teşekkür ederim. Transfere gelince, transferle ilgili çok <clears throat> hemen hemen sonuna geldik. Bu sene transferleri geçen sene sportif direktör ve hocamızın da 2-3 ay erken gelmiş olması nedeniyle Nisan'da başlaması, Mart'ta Nisan'da başlaması nedeniyle çok yol aldık, çok iyi çalıştık derslerimize. Şimdi özellikle bu hazırlık döneminde görülen tablo üzerine belki bir veya iki tane daha transfer gerekebilecek ama sonuçlarını özellikle bu cumartesi günü oynayacağımız hazırlık maçından sonra nerede ne eksik var, nasıl kapatabiliriz ona bakacağız. Gördüğünüz gibi birçok alternatifi değerlendiriyoruz. Yani genç çocuklarımızı özellikle öncelikle onların hakları yenmesin, onlara bir yol açalım diye biraz da böyle temkinli davranıyoruz. Çünkü her yaptığınız transfer tutmayabiliyor ama her genç çocuğumuz er veya geç bu takımın önemli parçası oluyor. Teşekkür ederim.
Sayın Başkan, hayırlı olsun anlaşmanız. 12,5 milyon TL bu sezon için artı KDV kulübe gelecek Nesine şirketinden. Bu ücreti, gelen miktarı nasıl değerlendireceksiniz? Tesis giderine mi gidecek, altyapıya mı yatırım yapacaksınız yoksa kasaya mı koyacaksınız? Nasıl kullanacaksınız bu miktarı?
Evet, kasaya koyuyoruz, faize yatırıyoruz. Sevgili kardeşim, burası bir havuz. Burada bir evin reisi gibiyiz. Yani dolayısıyla her bir yere ihtiyacımız doğrultusunda bunları kullanıyoruz. Allah'tan şartlı para vermediler. Yani bazıları diyebilir, veriyorum ama altyapıya diye. Şimdi diğerleri de uyanmasın diye pek seslenmek istemiyorum ama şu ana kadar şartlı bir sponsorluk yapmadık çok şükür. Ama gelirse mesela diyebilir ki Nesine.com, biz 12,5 milyonu size havuza verdik. İstediğiniz gibi kullanın ama bir 5 milyon daha veriyoruz altyapıya. Hayır demeyiz, o parayı orada kullanırız. Değil mi?
Evet, belki eşya piyangosunu öyle yapabiliriz belki.
Evet. <laughs> Bak gördün mü, zarar verdi bize.
Ama bu
Şartlı, <laughs> iş şarta döndü şimdi. <laughs>
para transfere gidecek deseydiniz daha seksi dururdu, değil mi? Daha güzel olurdu.
Peki siz verin, biz transfer harcayalım. Biz hiç hayır demeyiz. Yeter ki Beşiktaş'ımızın menfaatlerine uygun olsun. Teşekkür ederiz. Başka?
Murat Tamer, Türkiye Gazetesi. Başkanım, göğüste Rain, sırtta Beko, kolda Aksa, şortta da Nesinekom. Başka bir sponsorluk gelecek mi formaya? Bir de Serdar Saatçı konusunu aydınlatırsınız bizleri, çok seviniriz. Son durum nedir?
Evet. Şimdi Koç var. Konça bildiğim kadarıyla değil mi Cenk Bey? Papara var. Onu da burada vurgulayalım. Artı ne kadar boş yer var, kim talipse vermeye hazırız ama kalmadı galiba. Var mı Cenk Bey? Ha? Alnımıza bant falan takarak öyle bir şey yapamıyor muyuz? Yok, hemen hemen hepsi bitti. Sponsorlar, ortaklarımıza çok teşekkür ediyoruz. Onlardan biz alacaklarımızı aldık. İnşallah biz de onların beklediklerini karşılamış oluruz. Serdar Saatçı. Evet, Serdar genç bir çocuğumuz. Altyapımızdan gelen ve benim de altyapıya ne kadar önem verdiğimi biliyorsunuz. Ama çocuklarımızın hataları olduğu zaman onları düzeltebilmek adına kendileriyle konuşmamız gerekiyor, konuşuyoruz. Bazen anlatamıyoruz. Başka aksiyonlar almamız gerekiyor. Maalesef alıyoruz. Ama sonuçta ne yaparsanız yapın hiç anlamayanlar var. Ama Serdar Saatçı çocuğumuz en azından yaşamış olduğu olayın sonuçlarını iyi değerlendirdi, anlayabildi, geldi, sarıldık, öpüştük. Şimdilik yolumuza devam ediyoruz. Yaşanmış olan bu şeylerin bir daha yaşanmayacağını gördüm, ümit de ediyorum. İnşallah da olmaz. Ama Beşiktaş'ın altyapısından gelen çocuklarımızın abilerine, hocalarına, yöneticilerine, taraftarına saygılı olmaları gerektiğini, hassas olmaları gerektiğini anlatmaya çalışıyoruz. Böyle bir olay yaşandı, oldu, bitti. Belki de hayırlara vesile oldu. Onun için de diğer altyapıdaki çocuklarımız için de.
Sayın Başkan, altyapı demişken rıdvan Yılmaz transferi gerçekleşti. İskoçya'ya gitti. Tabii yine bir eleştiri de geldi. Az paraya mı gitti, çok paraya mı gitti? Sizin buradaki düşünceniz nedir? Rıdvan değerini buldu mu, bulmadı mı? Beşiktaş burada nasıl bir kazanç sağladı? Altyapıdan gelecek olan diğer oyuncular açısından nasıl bir örnek teşkil etti Rıdvan transferi?
Şimdi değerlendirme bir futbolcuya verilen değerin ne kadar değerini bulup bulmadığı sorusunun cevabı sadece kendisine verilen tekliflerle ölçülebilir. Siz kafanızda 60 milyon euro isteyebilirsiniz ama 6 milyon eurodan başka yukarıya veren yok ise değeri 6 milyondur. Yani bir malın demeyeceğim, futbolcu olarak isimlendirin. Futbolcunun değerini kendisine en yüksek verilen rakamın siz üzerinde istediğinizde bunu alamıyorsanız, onun altında bir rakamlarda buluşuyorsanız değer odur. Yani değeri siz kendiniz kafanızda istediğinizi yazarak, çizerek, hayallerle gerçekleştiremezsiniz. O afaki bir durum. Yani değerini bulup bulmadığını bilmiyorum. Gönlümde bulmadı. Çünkü gönlüm Rıdvan'ın gitmesine hiç razı olmadı. Zaten kamuoyunda takip ettiğiniz kadarıyla işin çok uzadığını gördünüz. Bu tamamıyla benim kendisinin takımdan ayrılmamasını, burada kalmasını arzu etmemden kaynaklandı. Orada verilen bedele falan hiçbir şekilde ben bakmadım. Çok veya az olduğuna da bakmadım. Ben Rıdvan'ın bizde yola devam etmesini çok istememe rağmen kendisi inanılmaz derecede gitmek istiyorum başkanım, hayallerim var, önümü tıkamayın dedi. Hepimizin evladı var. O gözlerin içerisine baktığımda açık söyleyeyim, hem gitmesine kıyamadım hem de gitmek isteğine hayır demeye kıyamadım. Dolayısıyla Rıdvan'a istemeyerek de olsa biz yolunu açmak zorundaydık. Açtık. Allah yolunu açık etsin. Bizden bu kadar. Yetiştirdik. İsteklerini de kırmadık. Hayallerinin önünü de açık bıraktık. Allah yolunu açık etsin. Bitirebilir miyiz? Tamam mıyız? Peki. Tekrar teşekkür ediyorum. Geldiğiniz için ve Nesine Koma bize sportif anlamda sponsor olarak katkı vermeyi kabul ettiği için hepsine teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Kendinize iyi bakın. İyi yazlar olsun. Sağ olun.